Burun ameliyatı öncesinde özellikle kan sulandırıcı e, ilaçlardan, bitkisel ilaçlardan uzak durulmalıdır. E, onun dışında yapılacak herhangi bir özel bir durum yoktur burun ameliyatı öncesinde. Burun ameliyatı sonrasında e, özellikle kanamayı arttırıcı her türlü durumdan uzak durulmalıdır. Bunlar neler? E, sıcak yiyeceklerin yenmesi, kaynar suyla banyo yapma. Onun dışında e, burun bölgesinde travma kesinlikle alınmamalıdır. İlk iki ay dikkat edilmelidir. Gözlük takma ortalama e, altı hafta, bir ay, iki ay civarında kesinlikle gözlük takılmamalıdır. E, onun dışında e, burun bölgesi hassas bir bölge olduğu için şöyle düşünülebilir. Cerrah ameliyatta buruna sanki bir hamura şekil veriyor gibi şekil verdikten sonra e, hastanın da burnunu o kıvamda koruması gerekmektedir. Ortalama bir buçuk iki ay dikkat ettikten sonra burun kendi hatlarına yavaş yavaş oturmaya başlar e, ve şekillenme süreci e, devam eder. Bu şekillenme süreci yaklaşık bir altı ayı bulabilmektedir. E, yavaş yavaş burun e, elde ettiğimiz estetik görüntüyü bize göstermektedir.